KPSS Coğrafya Podcast Bölüm 11. Türkiye'de Tarım. Merhaba sevgili KPSS adayları. KPSS Coğrafya Podcast'in 11. bölümüne hoş geldiniz. Ben Hüseyin. Bugün Türkiye'nin bereketli tarım dünyasına dalıyoruz. Ülkemizde tarım, ekonominin bel kemiği. Sofralarınızdaki ekmekten giydiğiniz pamuklu tişörte kadar her şey tarımdan doğuyor. Peki fındığın Karadeniz'den, zeytinin Ege'den geldiğini biliyor muydunuz? Ya pamuğun hangi bölgede kral olduğunu? Bu bölümde tarım türlerini, ürünlerin coğrafi dağılımını ve modern teknikleri keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. Not defterlerinizi hazırlayın. Çünkü bu bilgilerle coğrafya testinde fark yaratacaksınız. Tarım nedir? Neden önemlidir? Tarım sadece çapa sallayan çiftçiler ya da uçsuz bucaksız tarlalar değil. İnsanlığın karnını doyuran, sırtını giydiren, enerjisini sağlayan dev bir ekosistem. Türkiye'de tarım ekonominin can damarı. Ülkemizin %31'lik arazisi, yani yaklaşık 23-24 milyon hektar tarıma elverişli. Bu Avrupa'da bile parmakla gösterilen bir oran. Tarım 5 milyondan fazla insana istihdam sağlıyor ve 2023'te tarım ve gıda ürünleri ihracatı 30 milyar dolar civarındaydı. Ancak KPSS'de tarım soruları sadece ne yetişirle sınırlı değil. Hangi bölgede neyin neden yetiştiğini, coğrafi koşulların tarımı nasıl şekillendirdiğini bilmek gerekiyor. Hazır mısınız? Tarımın coğrafi sırlarını birlikte çözeceğiz. Türkiye'de tarım türleri. Türkiye tarım türlerinde adeta bir mozaik. Her biri farklı coğrafyalarda farklı tekniklerle hayat buluyor. İşte KPSS'de bilmeniz gereken tarım türleri ve sınav tüyoları. Ekstansif tarım. Geniş arazilerde az emek ve sermaye ile yapılan tarım. İç Anadolu'nun buğday tarlaları Konya Ovası'nda dalgalanıyor. Az yağışlı bölgelerde yaygın. Sınavda ekstansif tarım nerede sorusu gelirse İç Anadolu'yu işaretleyin. İntansif tarım. Daha fazla emek, sermaye ve teknolojiyle yüksek verim. Ege'nin zeytin bahçeleri, Akdeniz'in narenciye tarlaları buna örnek. Sulama imkanı olan verimli topraklarda yoğunlaşır. Ege ve Akdeniz sorularda sık çıkar. Nadas tarımı. Toprağın dinlenmesi için bir yıl ekilmeyen tarlalar. İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da yağışın az olduğu kuru tarım bölgelerinde yaygın. Modern sulamayla azalıyor ama KPSS'de nadasın coğrafi dağılımı sorulur. Plantasyon tarımı. Tropikal veya yarı tropikal ürünlere özgü. Büyük ölçekli tarım. Rize'nin çay plantasyonları, Alanya'nın muz bahçeleri buna örnek. Çay ve muz KPSS'de plantasyonla eşleşir. Seracılık. Modern tarımın yıldızı. Antalya'nın cam seraları yıl boyu domates, biber, salatalık üretir. Türkiye'de seracılığın %60'ı Akdeniz'de. Sınavda Antalya'yı unutmayın. Bu türleri ezberlemek yetmez. Hangi türün hangi bölgede neden baskın olduğunu anlamak sınavda fark yaratır.
Türkiye'nin tarım ürünleri ve coğrafi dağılım. Türkiye'nin tarım haritası, iklim, toprak ve suyun sanatı. Her bölgenin ürünleri. KPSS'de garanti soru. İşte bölge bölge tarım ürünleri. Karadeniz bölgesi, nemli iklimiyle fındık ve çay cenneti. Türkiye, dünya fındık üretiminin %70'ini karşılıyor. Ordu ve Giresun lider. Çay, Rize ve Trabzon'da yetişir. Türkiye, dünya çay üretiminde 6. sırada ama kişi başı tüketimde 1. sırada. Mısır ve tütün de bonus. Ege bölgesi, zeytin ve incirin kralı. Aydın, İzmir, Bursa ve Balıkesir zeytin üretiminin %50'sini sağlıyor. Türkiye dünya zeytin üretiminde 4. sırada. İncirde dünya lideriyiz. Aydın'ın incirleri ihracatta 1 numara. Üzüm ve tütün de Ege'nin yıldızları. Akdeniz bölgesi, narenciye ve muzun vatanı. Antalya ve Mersin'in portakal, limon, mandalina bahçeleri parıldıyor. Muzda Alanya ve Anamur lider. Yerli muz ithalatı önemli ölçüde azalttı. Seracılıkta Antalya Avrupa'ya domates ihraç ediyor. Güneydoğu Anadolu bölgesi, pamuk ve kırmızı mercimeğin lideri. Şanlıurfa ve Diyarbakır dünya pamuk üretiminde Türkiye'yi 8. sıraya taşıyor. Kırmızı mercimekte dünya ikincisiyiz. Üretimin %90'ı burada. Antep fıstığı da bonus. İç Anadolu bölgesi, tahıl ambarı. Konya ve Ankara'nın buğday tarlaları Türkiye'nin ekmeğini sağlıyor. Şeker pancarı da önemli. Konya lider. Türkiye şeker pancarının büyük kısmı İç Anadolu'dan. Marmara bölgesi. Ayçiçeği ve zeytinle parlıyor. Tekirdağ ve Edirne'nin ayçiçek tarlaları sarı bir deniz. Zeytin Bursa ve Balıkesir'de öne çıkıyor. Doğu Anadolu bölgesi. Tarım sınırlı ama Erzurum ve Kars'ta şeker pancarı, Niğde ve Nevşehir'de de patates etkili. Yem bitkileri de yaygın. Ürün bölge eşleşmelerini zihninize kazıyın. Fındık nerede sorusu gelirse Karadeniz'i işaretleyin. Tarımın coğrafi dağılımını etkileyen faktörler. Neden her ürün her yerde yetişmiyor? Cevap coğrafyanın sihirli dokunuşunda. İşte tarımın kaderini çizen faktörler. İklim, Karadeniz'in bol yağışı, fındık ve çayı. İç Anadolu'nun kurak iklimi ise buğday ve arpayı destekler. Akdeniz'in ılıman kışı narenciyeye uygun. Toprak türü. Alüvyonlu topraklar Çukurova'da pamuk ve narenciye. Kireçli topraklar Ege'de zeytini. Kahverengi bozkır toprakları da İç Anadolu'da tahıl için idealdir. Su kaynakları. Sulama olmadan pamuk ve narenciye mümkün değil. GAP, Şanlıurfa'yı pamuk cennetine çevirdi. Konya'da sulama kanalları tahıl verimini artırıyor. Yeryüzü şekilleri. Düz ovalar tahıla, yamaçlar bağcılığa uygun. Rize'nin yamaçları çay, Manisa'nın Gediz Ovası üzüm için ideal. Teknoloji. Antalya'nın seraları kışı yaza çeviriyor. Dronlar ve sensörler verimi artırıyor. Bu faktörleri bağlayın. Mesela Karadeniz'de fındık neden lider? Nemli iklim, asitli toprak ve yamaçlar.
Tarımsal sorunlar. Türkiye'nin tarımı bereketli ama sorunlarla dolu. KPSS'de analiz sorusu olarak karşınıza çıkabilir. Su kıtlığı. İç Anadolu ve Güneydoğu'da yağış az. GAP sulamayı %30 artırdı ama yetersiz. Çözüm damlama sulama. Toprak erozyonu. Yılda yaklaşık 600 milyon ton toprak kayboluyor. Anız yakma erozyonu artırıyor. Çözüm ağaçlandırma ve teraslama. Küçük ölçekli tarım. Ortalama tarla büyüklüğü 6 hektar. Verimi düşürüyor. Çözüm arazi toplulaştırma. Teknoloji eksikliği. Küçük çiftçilerin %70'i geleneksel yöntem kullanıyor. Çözüm devlet destekli teşvikler. Pazarlama sorunları. Aracılar karın %40'ını alıyor. Çözüm kooperatifler ve dijital pazarlar. İklim değişikliği, kuraklık verimi %15 düşürdü. Çözüm dayanıklı tohumlar. Bu sorunları ve çözümleri öğrenin. KPSS'de garanti soru. Modern tarım teknikleri. Modern teknikler tarımın geleceği. İşte KPSS'de sıkça sorulan teknikler. Damla sulama. Antalya seralarında %40 su tasarrufu. Verim %30 artıyor. Organik tarım. Ege'de organik zeytinyağı ihracatta parlıyor. Toprağı koruyor, tüketiciyi mutlu ediyor. Hassas tarım. Dronlar ve sensörlerle tarla milimetrik yönetiliyor. Konya'da verim %25 arttı. Topraksız tarım. Antalya'da topraksız domates ihracatta rekor kırıyor. Biyoteknoloji. Dayanıklı tohumlar. İç Anadolu'da verimi %15 artırdı. Damla sulama ve organik tarım sınavda en sık sorulanlar. Türkiye'de tarımın geleceği. Türkiye tarımda süper güç olabilir mi? 23-24 milyon hektar tarım arazisi, genç nüfus ve çeşitli iklimlerle potansiyel devasa ama su kıtlığı, erozyon ve iklim değişikliği aşılmalı. GAP'ın sulama oranı %20'den %50'ye çıkmalı. Çiftçi eğitimi ve kooperatifler güçlendirilmeli. 2024'te tarım destekleri 70 milyar TL'yi aştı. Ama daha fazlası lazım. KPSS'de tarımın sürdürülebilirliği için ne yapılmalı sorusuna teknoloji ve pazarlama ekseninde cevap verin. Evet sevgili arkadaşlar, Türkiye'de tarımın inceliklerini, ürünlerin coğrafi dağılımını, sorunlarını ve modern teknikleri öğrendik. Bu bilgiler KPSS coğrafya testinde sizi bir adım öne taşıyacak. Bir sonraki bölümde Türkiye'de hayvancılığı masaya yatıracağız. Hangi bölgede hangi hayvanlar yetişiyor? Merak ediyor musunuz? Podcast'imizi Spotify ve YouTube'da takip etmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum. Sizinle iletişim kurmak beni çok mutlu ediyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bereketli çalışmalar.